Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşamki videoda sizlere pano imalatı yapan bir firmanın elinde bulunan ürünlerin stok listesini, bunun imalata gönderdiği zaman işte hangi pano için ne kadar ürün gideceğini gösteren bir listesi, bunun montaja gittikten sonra işte montaj dönüşünde elindeki çıkmış olan ürünleri ne kadar olduğunu, çünkü bunun firesi de olabilecek içerisinde. Dolayısıyla sevkiyatla da şu kadar ürünümün siparişinden şu kadarını gönderdim, bu kadarı kaldı gibisinden bir program yapmaya çalışıyorum ve burada şunu söylemek istiyorum. Özellikle ürün imalatı ile alakalı olaraktan diyelim ki kendilerine şu ölçülerden herhangi birinde bir tane sipariş aldıkları zaman bu malzemelerden, işte şurada görmüş olduğunuz malzemelerden kullanılan miktarlar, bir adet için kullanılan miktarları buraya girdikleri zaman burada ben buna bin tane dediğimde, eksik malzeme kontrolünü yap dediğimde işte şu kadar üründen sipariş geçiniz diye bir şey çıkıyor. Tabii şimdi burada bu sıfırların olmasının sebebi buradaki kullanılan miktarın sıfır olarak görünmesinden kaynaklı. Yoksa herhangi bir şeyden değil. Bunlar sıfır olarak göründüğünden dolayı bu ürünlerin karşılaştırılmasında stoklarında hem kendisi sıfır hem de kullanılan miktarı sıfır olunca ister istemez bu ortaya çıkmış oluyor. Şu anda bu şu ölçüdeki bir panonun imalatında kullanılan malzemelerin eksik listesini işte ayarla dediğimiz zaman yine bu şekilde önümüze geliyor. Bunu manuel olarak yapmaya kalktığınızda bazen dört beş saat gibi bir vakit harcayabiliyorsunuz. Ancak bunu manuel değil de bilgisayar ortamında verilerinizi düzgün girdiğiniz müddetçe, özellikle tekrardan altını çizerek söylemek istiyorum, verilerinizi düzgün girdiğiniz müddetçe işte şu tıklamayı yapacak kadar kolay olduğunu söylemiş olalım arkadaşlar. Burayı mesela bin değil de işte ben bunu iki yüz elli dedim. İşte tekrardan eksik malzeme listesi dedim. Gördüğünüz gibi bir saniye içerisinde geliyor. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı göstermek için bir kodlarımıza bakalım. Şimdi ben formun kodlarını değil de, yani user formunu değil de bu hesaplamayı nasıl yaptığımızı göstereceğim. Burada ben kontrol, kontrol butonu olduğu için kontrol ismini vermiş olduğum modülün kodlarını göstereceğim. Şimdi burada say demişim. Bunun yanında A ve A, B ve C gibi değişkenlerim var. Bunları integer olarak tanımlamışım. Buradaki say dediğim arkadaşlar şuradaki malzemenin şeyi, son satırı hani alıyoruz ya, işte kaç tane olduğunu buluyoruz ya. Bu o şekilde ortaya çıkan işte her bir sayfadaki son satır sayısı veya ürün sayısı diyelim. Dim birim demişim. Bunu da string olarak tanımlamışım. Buradaki birim de işte şurada adet kilogram artık neyse. Şimdi sayfayı da değişken olarak tanımladım. User form birdeki combo box dokuzun içerisindeki değer benim sayfa numaram veyahut da sayfa adım, öyle söyleyelim. Say eşittir sayfa nokta range B yüze kadar in. Çünkü her birinde yüzden az kalem kullanılıyor. B yüze kadar in işte and excelup veyahut da X L U P diye yazılıyor ya şuraya arkadaşlar. Excelup nokta row. Bu da satır sayımızı veriyordu bizim. Son satır sayımızı vermiş oluyordu. İşte user form birde listbox on iki şu anda benim bu şeyi aldığım, eksik listesini aldığım yer, yani şurası. Listbox on ikiyi temizliyorum. Listbox on ikiyi temizledikten sonra arkadaşlar Burada dört kolon olduğunu, dört kolondan oluşan Listbox on ikinin sütun genişliklerini de bu şekilde ayarlamış olduk. Şimdi buradaki C sayımız Listbox'ın içerisine eleman eklerken kullanmış olduğum sayıyı artırmak için verdiğim bir sayaç. Şimdi for döngüsüyle bu işe for döngüsüyle beraber arama komutunu kullandık. Şimdi for i eşittir beş to say dediğim bu sıra beş, beşinci satırdan başlıyor arkadaşlar ürünlerin adları diğer sayfalarda. Ondan dolayı beşinci satırdan itibaren son satıra kadar sayacak. Onun için kısaca say demişim. Şimdi diyelim ki otuz altı tane ürün olduğunda işte bu say kırk bir olmuş olacak. Öyle söylemiş olayım size. Burada on error go to hata dedik. Hatamız da işte buraya gelecek. Eğer ürünün isminde bir yanlış yazılma falan varsa birebir olması gerekiyor. Ben bunu her zaman için söylemiştim. Birebiri kullanıyorum. İçerir olarak arama yapmıyorum. Dolayısıyla birebir eğer kullanımda bir hata varsa işte sonuç iki dediğimiz bu aslında şöyle söyleyeyim, normalde sonuç olarak da yazsak olur da ben bunu işte iki ayrı yerde kullanınca birisi sonuç bir, birisi sonuç iki, bunu oradan direkt kopyalayıp buraya getirdiğimden dolayı sonuç iki olarak kullanıyorum. Sonuç iki dediğim eşittir sheet sayfa, sayfa dediğim combo box dokuzdaki değişken olan isimdi. Nokta range b'nin b sütununun i değerindeki value'su, yani b'nin atıyorum işte i değerindeki value neyse onu arıyorum arkadaşlar. Yani aradığım değişken benim. Ben çünkü şu listeyi arıyorum. Bunu tek tek arıyorum. Dolayısıyla bunu bu şekilde değişken olarak tanımladım. Yani değişkeni stok listesinde arayıp karşılaştırıp getirip orada eksik mi değil mi onu göstermeye çalışıyorum. Dolayısıyla burada stok sayfasını seçiyorum. Bu combo box'ın içerisindeki değer, bu da benim sonuçları aradığım yer. Yani benim stok sayfamda kaç tane, hangi üründen kaç tane olduğunu aradığım yer stok sayfası. Set F C burası find cell, yani aradığım hücre sonucu aradığım hücrenin kısaltması olarak F C diye girdim. Siz buna istediğiniz, isterseniz X değişkeni verin, isterseniz aranan değil, o fark etmiyor. Set F C eşittir. Bunu yani F C değeri aradığım hücreyi işte set ediyorum. Yani onu aranana eşitlemiş oluyorum. Dolayısıyla set F C eşittir stok sayfasında columns D, D sütununda find aradığım name what eşittir sonuç iki. Yani ben sonuç ikiyi F C'ye, F C ikiye eşitlemiş oluyorum. Dolayısıyla application go to reference iki nokta üst üste eşittir range F C iki nokta adres. Yani bu ne demek? Git benim ürünümü bulursan orayı şöyle klikleyip de hani çerçeve içine alıyor ya hücreyi. Yani o hücreyi seç diyorum. Scroll false. Yani herhangi bir şekilde şu Olayı yaptım. Şimdi satır ve sütun. Ben bunu çok kullanıyorum arkadaşlar. Seçtiğim hücrenin hangi satır hangi sütunda olduğunu görmek istediğim için orada satır sütun sayısını alıyorum. Satır eşittir active cell row, sütun eşittir active cell column. Burada benim birimim, yani bunun aktif hücrenin olduğu yerde, şu seçilmiş olan yerde diyelim ki burası bir, işte benim birimim iki, üçüncü de değil mi? Dolayısıyla burada işte satır eşittir aynı satırda olunca sütuna ekleme yapıyorum. Burada benim seçili hücrenin dört kolon daha ilerisinde, sağa doğru daha ilerisinde olduğu için dördü ekledim. Dolayısıyla buradaki, pardon ikiymiş, şurayı anlatıyordum. Birimim iki satır ilerisinde olduğu için sütun, sütunumuza iki satır eklediğimde birim benim işte adet mi, kilogram mı, litre mi artık neyse o birim olarak eşitlenmiş oldu. Şimdi A ve B değerleri de benim normalde integer olarak tanımladığım değerler. Bunları karşılaştırma yaparken kullanıyorum. Aslında bunların yerine direktmen şu değerleri ben buraya yazmıştım. Fakat daha sonrasında programı anlatırken vay efendim işte neden bunu buraya bu şekil yapmadın da şöyle yaptın gibisinden bir şey olmasın diye ben hani istediğiniz gibi kullanmakta serbestsiniz. A ve B değerlerini tanımlamışım. İşte A değerim B değerinden büyükse, A değerim neydi benim? Benim A değerim stoğumdaki miktar, B değerim de benim şurada kullanmam gereken miktar. Şimdi eğer bu iki yüz elli ise dört tane iki yüz elli bin yapıyor. Atıyorum eğer A bin tane veyahut da bin yüz tane ise zaten oraya yeterli diye yazmasını istemişim. Dolayısıyla A B'den büyük olursa sayfa, bunu yaptırmayabilirim ama gene de ben bunu belki çıktısını almam gerekebilir diye düşündüm. Sheet sayfa, yani combo box'taki seçmiş olduğum sayfanın, burası değişken arkadaşlar, aklınıza başka bir şey gelmesin. Sayfa diye ben değişken tanı olarak tanımladım bunu. Aslında combo box dokuz nokta value nokta range F sütununda bunun i değeri kadar, işte burası beş ise beş, altı ise altı şeklinde gidecek. Aradığım ürün zaten E sütunundaydı. Dolayısıyla karşısına yeterli veya işte eksikse de orayı boş bıraktırıp şurada list box'a taşıyorum. Şimdi buraya yeterli yazıyor. Şimdi ben buraya aslında şunu else'nin altına işte gel buraya sipariş ver diye de yazabilirim. Şu anda programı yazma aşamasında olduğum için ben buna çok fazla şey yapmadım. Eksik olan rakamım eşittir. Eksik değişkenini tanımlamıştım. Eksik olan tanımlamamışım. Burada tanımlıyorum. Zaten bunu program kendisi tanıyor. Gerekirse işte dim eksik as şurada integer'ın olduğu yere tanımlayabiliriz. Eksik eşittir sheet sayfa combobox dokuzdaki değer nokta range E sütunundaki i'nin değerinin value'su. Bakın burada A'yı B'den çıkarmamışım. Burada da stok sayfasındaki hücrelerden satır ve sütun artı dörtteki value. Bu artı dörtteki value da benim stoğumun içerisindeki miktarımın olduğu yer. Dolayısıyla user form bir listbox on iki add item active cell value demişim. Oraya bu active cell value dediğim olay ürünün adını alıyor arkadaşlar. İşte kırk çarpı altmış çarpı yirmi simetrik pano kolisi diye bunu aldı. User form bir listbox on iki Nokta list parantez içerisinde sıfır artı C, biraz önceki sayaçtan bahsediyordum. Bu C değeri sıfır olduğu zaman en üstteki şurayı alıyor. Listbox biliyorsunuz sıfırdan başlıyor. sıfır artı C değeri virgül bir dediğim bir sıfırıncı kolon, birinci kolon. Dolayısıyla bir dediğim eşittir eksik. Eksik dediğimde bana burada şu çıkarma işleminden çıkan sonuç burada elliymiş. elli adet diye bildiriyor arkadaşlar. İkinci olarak user form listbox on iki nokta list sıfır nokta, şey sıfır artı C virgül iki dediğim işte sıfırdı bir, ikincisi bunun birimini getiriyordum arkadaşlar. Burası da üçüncüsü de sipariş veriniz diye açıklamasını yazmışım. İstediğim değeri de oradan sayfadan çekebilirim. Ondan sonra C eşittir C artı bir demişim ve end if demişim. Şimdi C eşittir C artı bir dediğim zaman burası sıfır eşittir sıfır artı bir. Dolayısıyla burası bir oldu. Çıkıyor iki, üç, otuz tane ise otuza kadar devam ediyor. Şu i değerinin eksikleri kaç tane ise her biri için arayıp dönüyor. Daha sonrasında i değerini bitirdiği zaman exit sub. Ama eğer burada aradığını bulamazsa, şimdi eğer hata verirse, burada aradığını bulamamasının tek sebebi şu olur arkadaşlar. Buraya işte atıyorum kafadan M beş çarpı, şurada ben küçük x harfini kullanaraktan yazmışım. Bu çarpı yerine yıldız olarak girdiğinizde, yani birisi stokta çarpı olarak öbür tarafta işte reçetesini yazarken yanlışlıkla bunu çarpı işareti olaraktan yazdınız farz edin. Klavyedeki işte matematiksel çarpıdan bahsediyorum veya nokta olarak girdiniz veya bir harf hatası yaparak girdiniz. Dolayısıyla aradığınız ürünü bulamamış olursunuz veyahut da o ürün stoğunuzda yoktur ama reçetenize girmiştir. Dolayısıyla orada şu mesajı verecek. Sonuç iki. Sonucumuz neydi? İşte bizim bu sayfadaki, yani ürün reçetesinin olduğu sayfadaki B sütununda aramış olduğum şu kalemlerden diyelim ki pano askı kulağı farz edin. Burada pano askı kulağı birleştir, boşluk kontrol et. Yani sen şu ürünü yanlış girmişsin anlamında bir hata mesajı verecek. Ondan sonra da saptan çıkıp bizi bekleyecek. Şu anda ben bunu çalıştırdığım zaman geliyor arkadaşlar. Bakın F sekizle şimdi adım adım gideceğiz. İlk önce şunu şöyle bir kenara alalım. Burada F sekize basıyorum. İlk önce tanımlamalarımızı yapmıştık. İşte say, A, B, C değerlerimizi integer, birim string değerimizde sayfa user form bir combox dokuzun value'su. Buradaki rakamsal değer sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bunun her bir panonun ölçüsünü buraya girdim. Say değerim bu sayfanın son satır sayısıydı arkadaşlar. Oradaki ürün sayısına denk geliyordu. Yani yirmi altı, çünkü yirmi altıncı dolu satır orası. beş çıktığımız zaman yirmi bir kalem malzemeyle üretiliyormuş. Şimdi user form bir listbox on iki clear. Şu anda listbox on ikiyi sildim. Bunun kolon sayısı dört. Bunun kolon genişlikleri iki yüz beş, kırk, otuz, elli şeklinde ayarlanmış. C değerini sıfırladım. For döngüsüyle beşten otuz altıya kadar mıydı bir bakalım. Pardon, yirmi altıya kadarmış.
yirmi altıya kadar, işte beş ile yirmi altı arasında yirmi bir defa burada dönmüş olacak. Şimdi sonuç iki. Aslında şunu aşağıya indireyim. Bakın arkadaşlar, burası benim stok sayfam. Sonuç iki eşittir. Sayfa range B'deki beşinci satır. Sayfa hangisiydi bir onu görelim. Combox dokuzumuz nerede? kırk altmış yirmi. Şu sayfada benim burası B beş. Bu ürünümü gelecek stok sayfasında stok sayfasında arayacak. Şimdi bunu araması için stok sayfası seçildiyse stok sayfasını seçecek. Burayı hemen bakın buldu. Ben burada herhangi bir şekilde döngüye girmeden bunu arattığım için çok daha hızlı sonuçlar alıyorum. Bunu bulduktan sonra set F C dediğimiz geldi. Pardon, buldu demeyelim. Şimdi buldu. Şurada. Scroll false'la hemen şuraya geldi. İşte bunu işaretledi. Scroll false'la herhangi bir yere gitmesini engelledik. Satır ve sütun değerlerini alacağım şimdi. Active cell column, active cell row. Dolayısıyla satır sayım eşittir. Burada aktif cell satır sütun numaralarını, yani row ve column'la satır sütun numaraları, numaralarını alıyoruz. Birim eşittir. Şimdi satır sütun, sütunun iki yan tarafı. Bakalım burada bizim hemen şuradan görelim. Ürünümüz burada. Artı bir artı iki. Bunun birimi adetmiş arkadaşlar. Şimdi birim eşittir adet olarak aldık. Bakın adet. Şimdi A ve B değerlerini alıyorum. Bu A değeri şu an benim elimde bulunan stok miktarı neymiş? iki yüzmüş. Görelim. Şurada hemen iki yüzü görüyoruz. B değerimde o üründe kullanılan miktarmış. Benim üründe kullanılan miktarım da iki yüz elliymiş. Bana şimdi bu ne yapacak? A iki yüz, B iki yüz elliden küçük olduğu için if değeri A büyük olsaydı küçük olduğu için burayı yeterli yazmayacak. Hemen geliyor. Şimdi eksiğimizi hesaplayacak. Else'de eksik eşittir sheet sayfadaki işte iki yüz eksi iki yüz elli şeklinde. Burada eksiğim elli tane. Dolayısıyla user form, hemen formumuzu açalım. Şurada user form bir list box on iki nokta add item active cell value. İşte active cell şuradan geldi arkadaşlar. Buna hiç dokunmadığım için active cell'im değişmedi. Active cell hemen geldi. Şimdi buraya birinci kolonu miktarını getireceğiz. Burada active cell'in dışına çıktık artık. Burada hemen birinci kolondaki list box list, e, list box on iki nokta list en üst satır sıfır, onun için sıfırdan başlıyoruz. Artı C değerimiz eşittir. O da şimdi sıfırdan geliyor. Sıfırın sıfırda toplamı sıfır. Dolayısıyla en üst satır virgül bir, birinci kolon. Eğer oraya sıfır yazma, yazma durumu olmuş olsa, yani şu sıfır olmuş olsa işte o zaten burası. Zaten o sıfır yazmanın bir anlamı yok. İşte buraya eksiğimizi yazacak. Eksiğimiz elliymiş. Birimimizi yazıyoruz. Adetmiş. Açıklamamızda sipariş ver. C değerini işte şimdi buradan görelim, C sıfırdı. Şimdi burası da sıfır artı bir. Dolayısıyla C'miz şu anda bir oldu arkadaşlar. Şimdi bunu şuradan gördük. Dolayısıyla bunu hızlandırdığım zaman otomatik olaraktan geliyor buraya. Buradaki döngü sayımız da i değeri gerçi şimdi artık bittiği için boşalmıştır. yirmi altıya kadardı. Dolayısıyla yirmi altı tane kalemin içerisinde bana gelip bu kadar ürünün siparişini vermem gerektiğini şu yaptığı hesaplamalarla beraber söylüyor. Şimdi ben bunun yanına ne yapacağım? İşte ister bunu P D F'ye çıktı alırım, ister ben bunu şu an bu RAM üzerinde hiçbir yere vermedik biz bunu. İşte Excel'de bir sayfaya list box'ı şu tablo olaraktan atıp şuradan yazdır tuşuyla da direktmen yazılmasını sağlayabilirim arkadaşlar. Dolayısıyla bu akşamki anlatmak istediğim konu, konu sadece bunun üzerine olduğu için videoyu da çok uzatmadan kapatmak istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız diyerek bitirmeden önce şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Benim kanalımda, piyasada veyahut da YouTube kanallarında, internette çok arayıp da konu, yani YouTube'da, Google'da, işte ne bileyim diğer sitelerde arayıp da bulamayacaklarınızı daha çok göreceksiniz. Çünkü videosu çok çekilen konuların üzerinde durmuyorum. Onları da kendi kanalımda bilgi kirliliği yaratmamak adına çok fazla yayınlamıyorum. Sadece bazen işte çok aşırı şekilde mail gelirse onlara cevap babında verdiğim sorular, cevaplar oluyor. Bunlardan bir tanesi işte iç içe eğer fonksiyonunun kullanımı. Onda da benim kendi yoğurt yiyişim farklıysa diye ben o yolla çözümü göstermek için o videoyu çekmiş oluyorum. Yoksa bugün eğer fonksiyonu diye yazdığınız zaman onun kullanımıyla alakalı yüzlerce video mevcuttur. Ama benim köprü yerine V B A kullanımı veyahut da işte şu anki bu tarzdaki bir kullanım veya onun dışında işte V B A ile önceki kayıt, kaydı, sonraki kaydı bulma. Tabii bunlar program içerisinde kullanıldığı zaman güzel. Yoksa V B A kodu olaraktan normalde o kodları yazması veya araştırması veya bulması önemli olan şey değil. İşte onu yaptıktan sonra programın içerisinde kullanımını da görmek gerekiyor. Ben bunu da normalde bir programda kullandığım zaman size göstereceğim. Onun haricinde hücre içerisindeki para birimini algılama olayı ben çok araştırdım. Dolayısıyla onu da paylaşmış oldum. Yani ender rastlanan bilgilerle alakalı videoları çekiyorum. Ondan dolayı abone olmanız sizin de faydanıza diyerekten herkese iyi akşamlar, iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.